Karaman'dan bir haber.
Aktekke Millet Bahçesi'nde çalışmalar sürüyor.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Vali Mehmet Alpaslan Işık, kent merkezinde yapım çalışmaları devam eden Aktekke Millet Bahçesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Türkmen Hacıhaliloğlu ve basın mensuplarıyla birlikte alanda bir süre incelemelerde bulunarak İl Müdürü Hacıhaliloğlu'ndan çalışmaların son durumu hakkında bilgiler alan Vali Işık, kırk sekiz bin metrekarelik bir alana kurulan Millet Bahçesi'ndeki çalışmaların yüzde yetmişinin tamamlandığını söyledi. Basın mensuplarına yaptığı açıklamada içinde bitki gösterim alanları, kütüphane ve kafeteryanın bulunduğu millet kıraathanesi, çocuk oyun alanları, otopark, kuru havuz, fitness alanları, bisiklet yolu, koşu parkuru ve kameriyelerin yer aldığı alandaki çalışmaların titizlikle yürütüldüğünü ifade eden Vali Işık, Şubat iki bin yirmi iki yılında kullanıma açılması beklenen Aktekke Millet Bahçesi'nin yıl sonuna kadar kullanıma açılması için çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi.